Telefonum yanıyor benim ya.
Nasıl, nasıl oldu be, ne oldu de?
Telefonum yanıyor bak ya.
Kalbim patladı Allah. Ay senin Allah iyiliğini versin sen.
Ah, yanıyor böyle ya telefonum ya.
Senin Allah iyiliğini ver.
İşte yanıyor telefon böyle ya.
Benim aklımı niye alıyorsun başımdan ya? Benim tansiyonlarımı çıkarıyorsun sen ya. Benim tansiyonlarımı niye fırlatıyorsun?
Telefonum yanıyor böyle.
E yanıyor sahide, yiyeceğim seni.
İşte böyle ya bak.
Vay eşşoğlu eşeksin sen be. Benim aklımı niye Tövbe de ya, ne oldu?
Ama bir şey oldu ya. Yok ya bu hale bak ya. Telefonun hali ne olacak ya şimdi?
Ana. Nasıl oldu bu böyle?
Ha?
Nasıl oldu bu böyle?
Ben ne bileyim kendi kendine oldu ya böyle.
Olduysa oldu oğlum, öleceksin, kalp krizi mi geçireceksin?
Yok ya bu çok pahalı ama televizyon.
E ne yapayım, sıç içine, pahalıysa alırız yenisini.
Ama insan ee, zamanında böyle aldı. Şimdi televizyonlar çok pahalı. Nasıl oldu?
Anladım da bu böyle nasıl oldu?
Ben ne bileyim ya kendi kendine. Ben de böyle yumruk yumruk atıyordum televizyonu yumruk atarken böyle oldu.
Kendi kendine nasıl olur ya? E ben seni ne yapayım şimdi? Sen neye yumruk atıyorsun be?
Aa, attım işte televizyona böyle yumruk.
Sen kafayı mı yedin, televizyona yumruk atılır mı?
Ay işte yedim ben kafayı yani.
Saçmalama, yersin dayağı benden.
Ha ben böyle yumruk attım bak böyle.
Ha iyi yaptın, ben de seni...
Bu akşam Çukurova'yı izleyemeyeceğim ama. İzleyemeyeceğim bu akşam.
Ne yaptıysan düzelt çabuk onu. Çabuk o televizyon düzelecek.
Ay ne bileyim ya.
Kaldır atarım camdan aşağıya şimdi.
Aa, aa nasıl düzeltirim ben?
Şimdi kaldırır camdan atarım diyorum sana. Çabuk yap onu, düzelt.
Aa, bilmiyorum.
Düzelt çabuk.
Ha, bilmiyorum ya işte ne olacak ya.
Düzelt onu, düzelt.
Ha, nasıl düzeltirim?
Düzelt onu çabuk.
Ha, ne bileyim ya. Elimden düşürdüm kazayla telefonunu senin. Ee, böyle gel.
Ee,
Demin kazayla düşürdüm. Böyle oldu ya telefonun ekranı. Ne olacak ya şimdi?
yani Orkun, bunu ben bunun parasını zor ödedim.
Annem
Taksidi yeni bitti. Nasıl düşürüyorsun ya?
ha, bayağı düşürdüm.
E benim telefonumla niye oynuyorsun sen, anlamıyorum ki ya.
Ha.
Kendi telefonun var, benimkinden niye oynuyorsun ya?
Bak işte telefonun ekranı.
Düzeldi mi?
Evet güzeldi bak. Güzeldi.
Bıktım senin bu şakalarından. Şakalarından bıktım.
Ha işte böyle yani şakalar.
Bari